Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep arkadaşımla birlikte 44. sayfayı okuyacağız.
Evet.
Çok meraklıyım. Başlamak istiyorum. Müjdelerin en güzeli. Badiye yaylasında hayat çok rahattı. Süt anne yanındaki çocuklar hızla büyüyorlardı. Bebek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem içlerinde en güzeliydi. Yaşıtlarından daha iri ve sağlıklıydı. Artık bebeklikten çıkmıştı. 2 yıl su gibi geçmişti. Süt annesi ona çok iyi bakmış. Hiç hasta etmeden büyütmüştü. Ona tane tane ve güzel konuşmayı öğretmişti. Artık onu annesine götürme zamanı gelmişti. Ondan ayrılacağı için üzgündü. Çünkü onu çok seviyordu. Eşiyle birlikte yol hazırlığı yaptılar. Bebek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi alarak yola çıktılar. Yayla halkı da bu bebeği çok sevmişti. Onu yolcu ederken gitme ne olur dediler. Biz sana doyamadık. Yine gelsen olmaz mı? Biraz daha kalsan olmaz mı? Uzun bir yolculuk sonunda Mekke'ye vardılar. Süt anne Amine'nin gözü yollardaydı. Zeynep, Nur anne Amine'nin gözü nerelerdeymiş?
Nurlardaymış.
Hayır, yollardaymış.
Yani.
Yavrusunu çok özlemişti. Kapı çaldığında koşarak açtı. Gözlerine inanamadı. Canından çok sevdiği bebeği kocaman olmuştu. Onu kokladı, öptü, sımsıkı kucakladı. Evet arkadaşlar, ay yanlışlıkla açtım öbür tarafa. 46. sayfadayız. Şefkatle bağrına bastı. Süt annesi ise sevgiyle ona baktı. Zeynep süt annesi neyle ona bakmış?
Sevgiyle.
Aferin. Ona baktı ve hiç durmadan anlattı. Onunla yaşadıklarımı size anlatamam dedi. Pek çok nimete erdim. O çok güzel, huylu ve uyumludur. Beni hiç yormadı. Çok temiz bir çocuktur. Eli yüzü saçları ya her an pırıl pırıldır. Süt anne anlattı. Nur anne ise dinledi. O hep sağ mememi emdi. Sol memeyi ise kardeşi Abdullah'a bıraktı. 6 aylıkken yürüdü. 8 aylıkken konuştu.
Allah'ım ismini anmadan hiçbir şey yemedi, içmedi. Ne yerse sağ eliyle yer, sol eliyle bir şey yemez. Oyun oynarken hep seyreder, hiç kavgacı değildir. Herkese gülümser, herkesi sever. Süt anne onu anlata anlata bitiremiyordu. Bir gün dahi ağlayıp sızlanmadı. Eli yüzü yeni yıkanmış gibi tertemizdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin huyu yumuşaktır. Yaşıtlarından çok farklıdır. Zeynep, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz Efendimizin yaşıtlarına neymiş?
Efendim. Çok farklıymış.
Aferin. Devam ediyorum. O anlattıkça Amine annenin yanaklarında sevinç gülleri aktı. Süt anneye hediyeler verdi. Ona teşekkür etti. O günlerde Mekke'de bulaşıcı bir hastalık vardı. Süt anne Nur anneye bir teklifte bulundu. Ortalıkta salgın hastalık varmış dedi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hasta olmasından korkuyorum. Biraz daha bizimle kalsa olur mu? Onu yeniden yaylaya götürelim. Onun sağlıklı büyümesi için bu gerekliydi. Annesi ile dedesi buna razı oldular. Süt anne neşe içinde yavruyu aldı. Yaylaya geri döndü. Bebek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem giderken ardından ağlayan çocuklar sevinç içinde ona doğru koştular. Yaşasın dediler. O bize geri geldi. Bu güzel müjde ile coştular. Onu döndüren Allah'a teşekkürler olsun. Evet arkadaşlar, başka bir bölümümüze geçtik. İnşallah videomuza abone olur, like atıp destek ve istek verirsiniz. Yani abone olursunuz.
Evet.
Destek verir ve paylaşırsınız.
Ve arkadaşlar bizden başka bir video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çekebiliriz, değil mi?
Ben 2 yıl veya 3 yıl önce de Dodi ve Toti'yi çekmiştim.
Evet.
Şimdi 7,5 yaşındayım ve okumayı öğrendim. Önceden okumayı bilmiyordum. Babam okumuştu. Ben nerede olduğumuzu falan söylüyordum. Böyle soruları cevaplıyordum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar
Yorumlara çok güzel yazarsınız. Sakın yorum atmayı da unutmayın.
bu arada size bir şey diyeceğim. Betül o şey neydi o kitabın ismi?
Nurdan Damla muhteşem peygamberim.
Hayır şey bir buçuk.
Dodi ve Toti.
Dodi ve Tuti'yi okurken babası yanındaymış. Okuma yazma bilmiyormuş ya arkadaşlar Betül. O normalde 4 yaşındaymış o zaman, değil mi Betül?
Evet. Evet arkadaşlar, ben kapatıyorum. Görüşürüz.